Vallahi bilmiyorum. Biliyorum desem yalan konuşurum. Güzel yapmış adam.
Ya bu aldığını unuttu. Kaç senelik, 15 sene önce aldığım malzemeler.
Aa,
Ya miskalık buna da 600 lira ister. Tamam. Ya 600 bu, 700 bu.
esas iyi malları şu iki malı koydu millet almaz.
Kaç lira şimdi bu?
450 lira. Yok daha ne? Buyur.
Sabah fazla getirmedin herhalde.
Malzemeyi unuttum. 5-6 karton ayarladıydım. Sabahına geldim şuraya.
Yok piyasada.
Lan dedim malları unuttuk. İki de katacaktım atmadım. Bir başka zaman geliriz.
Önümüzdeki ay inşallah.
Öyle ne?
Adamı zor para girer aslan.
İsmim Nurettin Eker. Çocukluğumdan beri bu benim büyük bir merakım. Şimdi de emekli oldum. Tamamen bu işe soyunduk artık. Eski hayata geçiriyoruz. Sahiplendiriyoruz arkadaşlarımıza. Böyle merak olanlara her türlü imkanı sağlıyoruz. Yardımcı oluyoruz. Antikalarımız, gramofonlarımız mesela 1930'larda başladı. 40'lar, 50'lere kadar. Plak çalarlarımız öylesine. Yani eskiye dair ne var? Ahşap radyolarımız mesela 1955 model, orijinal UKV'li. Bunları hayata geçirip tekrar ilgili olan arkadaşlara sunuyoruz, sahiplendiriyoruz. Onlar da memnun oluyor, biz de memnun oluyoruz. Yani bu antika çok değişik bir şey. Bir bulaştın bir de artık bırakamazsın, imkansız. Yani ilgi çok. İlgi çok yani biz de ilgiden memnun kalıyoruz. Ama biraz daha hareketli olsa, biraz daha tanıtım olsa daha güzel olacak. Antika severlere biz elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar ilçe ilçe geziyoruz. Hem elimizdeki ürünleri tanıtıyoruz, hem köşede bucakta kalmış böyle kırık dökük onları biz alıyoruz, tekrar hayata geçirip geri sunuyoruz yani. Yani her pazar biz mutlaka bir ilçeye gidiyoruz. Kayseri'de olsun, Nevşehir'de olsun, Avanos, Ortahisar, Uçhisar, Ankara'ya gidiyoruz, İstanbul'a gidiyoruz. Yani bu çok güzel bir şey, antikaya uğraşmak. Yani insanlara bir şey sunmak çok güzel. Hem kendimizi tatmin ediyoruz, hem vatandaşın isteğine cevap vermeye çalışıyoruz. Geldiklerinde o işte bizim babaannemizin de vardı, dedemizin vardı. Çocukluğumuzda biz bunları yaptık. Biz de hemen çalıyoruz o zamanki parçaları. Eski çocukluğuna döndürüyoruz. Burası Talas Harman Mahallesi diye geçer. Her ayın ikinci pazarı biz buradayız. Talas Belediye Başkanımız Mustafa Yalçın Bey sağ olsun her ayın ikinci pazarı bize tahsis etti burayı. İlgi de oluyor. Daha da güzel olacak inşallah. Bunları tek tek gezip akşama kadar insan doyamıyor zaten gezmeye. Hep her şeye baktığı ilginç. Yani 60 senelik, 100 senelik, 150 senelik malzemeler. Yani hayatta kalmaya çalışıyorlar. Biz de ayakta tutmaya çalışıyoruz. Antika severleri her hafta araştırsınlar mutlaka hafta sonları veya bir yerde mutlaka bir mezat olsun, pazar olsun vardır. Biz her hafta Kayseri'de her ayın ikinci pazarı buradayız. Diğer pazarlar da yakın ilçelerde sürekli oluyor. Mümkün olduğu kadar gezip görsünler. Çok iyi bir şey yani.
Böyle alışkanlık herkesin başına gelsin.
Eter saatleri kaçta satıyorsunuz? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz.